Derler ki red ve şirk. <clears throat> Peygamberi red, Allah'a da şirk koşmak. Bazı din bilginleri Allah'ı inkar diye tabir etseler de ben şahsen bu bir tefsir çalışmamız var biliyorsunuz, Tevhid Mesajı ismiyle. O çalışma esnasında muttali oldum ki bütün o dönemde Kur'an'ın nüzulü döneminde ve ondan önceki vahiyler döneminde atıf yaptığı şey Allah'a ortak koşmak.
Evet.
Allah'ı red değil. Birçok ayet zaten bunlar hem Allah diyorlar hem de şirk koşuyorlar diye ayetler vardı. Yani bu konuda o halde burada şirkten efendim herhangi bir kimseye, herhangi bir nesneye, herhangi bir şeye kutsallık atfetmek, kurtarıcılık atfetmek.
Şirkten kasıt bu.
Evet, şirk bu. Yani dolayısıyla işte bunu reddediyor. Bu kelime-i şehadet ve kelime-i tevhid bunu efendime söyleyeyim ortadan kaldırıyor. Bunu nefyediyor.
Evet. Evet. Evet.
Olumsuz kılıyor, geçersiz kılıyor. İspat ettiği şey ne? İspat ettiği şey Allah'ın vahdaniyeti, Allah'ın birliği, sıfatlarının, fiillerinin başka hiç kimsede olmadığı, hiç kimsenin öyle bir sıfata talip olmaması gerektiği, her ne kadar insanoğlu ilahi sıfatları kendi çapında yaşayacak, bu başka bir şey ama iddiaya gittiği zaman ben de kutsalım, ben de kurtarıcılık var dediği zaman problem çıkıyor. Kelime-i şehadetin ikinci kısmı Hz. Peygamber'in kul ve Resul olması. Burada çok önemlidir bu iki vurgu. Bu vurgulardan birisi onun Hazreti Peygamber'e iman deyince biz ne anlıyoruz? Bunu da açmak lazım. Peygamber'e iman, onun vahiy getirdiğini kabul etmektir. Yani risalet sıfatı Hazreti Peygamber'in Allah'tan vahiy getirdiği, o tebliğ ettiği kelamın Allah'ın kelamı olduğuna inanmaktır. Niye söyleniyor bu?
Eyvallah.
Çünkü müşrikler diyorlar ki bu senin sözündür. Kur'an diye ifade ettiğin şey senin sözündür. Ona cevaptır bu. Abduhu diyor, kuludur diyor. Hem elçi hem kul. İki farklı boyut görüyor musunuz? Mesela ne kadar? Peygambere bile şeyi vermiyor. Kutsiyeti, efendim, üluhiyete ortaklığı vermiyor.
Evet.
Niye böyle diyor? Kul, kul demekle de işte daha önceki ümmetlerin peygamberlerini bir kısmı onları yok ediyor, katlediyor, zulüm yapıyor, bir kısmı da tapınıyor.
Evet.
Böyle bir durum var. Bu manayı barındırıyor. Her ne kadar peygamber de olsa Allah'ın kuludur.
Evet.
Melekler de Allah'ın kuludur. Dolayısıyla hiç kimse kulluk makamının üstüne çıkamaz. Allah'a şerik olamaz diyor. Bu çok değil mi? Yani konuştukça mesele derinlere gidiyor. Bu konuda bilmem, yani kelime-i şehadeti getirince siz dediniz ki başlangıç dediniz. Biz ilave ettik, hem başlangıç hem sonuçtur. Bunu götürmektir mesela. Hazreti Yakup'un biliyorsunuz ve la temutunne illa ve entüm müslümun, yani hayatınızın sonuna kadar bu teslimiyeti, bu imanı yaşayın diyor. Böyle yaşayınca da ölüm anında da zaten hitamuhu misk, bunu söyleyeceksiniz. Yani bu kelime-i şehadet bize sadece ölüm döşeğinde lazım değil.
Evet.
Şehadeti yaşarken yapacaksınız, tanık olacaksınız, fark edeceksiniz ki biraz sonra o nasıl oluyor, biraz daha gireriz oraya. Elbette ki o sizin artık yaşamınız olmuş. O yaşadığınız şeyi son nefesinizde de ikrar ederek bu emaneti buraya kadar getirdim, getirmeme imkan verdin, lütfettin deyip şükrederek.
Eyvallah.